Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, iyi kahve güzel kahvenin 10. bölümüyle karşınızdayız. Bugün final bölümünü çekiyoruz. Hızlıca oyuna geçelim arkadaşlar. Oyunda 11. gündeyiz. Biz böyle geçelim buralara. Evet, böyle geçelim. Bonus görevler zor. Tüm kahveleri, çekirdekleri mükemmel öğüt. 15 bahşiş kazan. 15. 2 kupa espresso. Tamam. Espresso yapmayı biliyorum da 2 kupa dedi. Kupa ne olsun? Sen buralarda bakın. Tamam, ben hızlıca espresso yapayım. Bunu da yapalım. Sanırım sadece ben espresso mu yapabiliyorum? Bunu da böyle yapalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Evet, böyle verelim. Çiçek çok tatlı ama tamam, beğendi beğendi. Parasını da verdi. Evet, geceleri gözüme uyku girmiyor bu bilmeyeyim. Barista yapmıştır ne espresso. Tamam, bir espresso. Bunlar direkt niye demiyor bir espresso alayım. Bir bundan alayım, bir şundan alayım. Dur dur dur, tamam. Ah ne? Nasıl gidiyor barista, buzlu americano rica edebilir miyim? Tamam. Buzlu americano mu ne? Buzlu dedi. Ne burada?
Evet. Bunu böyle buraya atıyorum. 5 ölçek soğuk su bir de. 5 ölçek soğuk su şimdi nasıl olacak? Böyle mi? 1 2. Ha, bu zaten güzel. Yanlış bir şeyler yaptık. Ya sabırımı. Yanlış yaptık. Evet. Bu kasaba ikimizin için çok küçük, en iyi. Bu kasaba çok küçük, en iyisi sen bana iki tane buzlu latte, yoluma gideyim. Tamam, buzlu latte. Buzlu latte. Evet. Bunu da yapalım, da 2. Tam yağlı süt mü? 5 taneydi değil mi? 5. Evet, 5 taneydi. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ne? Şimdi buz. 1, 2.
İki tane istemiş. Evet, bunu da böyle yapalım. Umarım doğru ilerliyoruzdur. Çok beklettik ve yanlış da yapmışız herhalde. Evet, böyle yapalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videodan çıkmadan videoyu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.